Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Yanımda Blaze var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Bugün kuşçuklar o çok sevdiğimiz araba yarış oyun serisi olan Asphalt serisinin başlangıç oyununu oynayacağız. Bugün Asphalt Urban GT oynuyoruz. Kuşçuklar, Asphalt serisi bu oyuna başladı ve bu oyun 15 Kasım 2004'te çıktı. 2004. Wow. Yani evet, bu seri o kadar eski bir seri aslında. Abi ben yavruyken Asphalt 8'e bayılıyordum ya. Ve bakın kim var.
Bu oyunda tanıdık bir misafirimiz var.
Ciao.
İşte.
Lan. Evet.
Araba geldi işte.
Kuşçuklar. Şimşek McQueen.
Ciao. Ben de geldim. Motorumun sesi nasıl?
Oh. Lan. Kuşçuklar.
Hey motorum.
Kendi gazlıyor bu arada. Kesinlikle kendi gazlıyor.
Hadi gazlayayım ya, devam edeyim.
Lan sus.
Motorumun sesi o.
Sus. Kapat lan motorunu. Kapat oyundaki. Ana.
Motorum güzel çalışmıyor mu?
Ve kuşçuklar yukarı okuyla da nitroya basıyorsun. Kuşçuklar bu arada bir izin ver konuşayım. Bir izin ver konuşayım. Kuşçuklar şu anda internetten Java Games adında bir siteden oynuyorum. Yani tabii ki de şu anda bu oyunu sadece internette bulabilirsiniz. O da şansınız varsa lan polis! Polis! Polis ne alaka lan? Ana! Radara yakalandım. Abi şaka gibi.
O zaman motorunu daha güçlü kökleyeyim o zaman.
Hayır lan sakın. Şimşek ne olursun, kulaklarımın pası silindi zaten. Kuşçuklar siz belki az duyuyorsunuz ama benim burada kulaklarım gitti lan. Lan. Lan helikopter ne alaka? Helikopter.
Hayır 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 hayır.
Şimşek ne olursun bir dur ya.
Ben öyle olmazsa hareket edemem.
Az önce koşçuklar bir tane helikopter tarafından elektroşok yedik ya. Şaka mı bu? Şimşek, Şimşek, bak senin memleket var. Bak senin memleket var. Senin kasaba var oyunda.
Radyatör kasabası.
66. otoyolun haritası da varmış. Orayı da açarsak gösteririm. Skyline varmış sırada. Evet kuşçuklar, şimdi bunu açacağız. Sırada. Şimdi şuradan evet.
Normal rengime döndüm.
Yok, bu turuncu. Biri kazanır, 41'i kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Yavaşla diyor lan, şaka mı bu? Ne biçim asfalt oyunudur bu? Abi. Bu arada bu oyun benim yavruluğumda oynadığım araba oyunlarına çok benziyor. Çok çok küçükken. Çok küçükken. Yani hayatımın ilk araba oyunları falan yani. Onlara benziyor bir tık. Görüntü olaraktan. Kuşçuklar. Lan radar diyor. Şaka mı bu? Radar yedik yine. <laughs> Yine radar yedik.
Green Papi.
Ve yine polis. Bir daha helikopter gelecek mi lan?
Ben polislere şunu diyorum.
Hadi son tur. Hadi.
Green Papi.
Ne? Ne diyorsun?
Ben polislere şunu diyorum.
Bak geliyor.
Sen kimi dövüyorsun hergele?
Lan!
Hergele. Bana
Abi hayır.
Kim hergele diyorsun lan? Gel bak.
Bak kime hergele diyorsun diyor. Sana diyor Şimşek.
Hay seni polis ya.
Sen kimi dövüyorsun hergele? Hergele.
Hadi tamam sus sus.
<laughs>
Sus. Sus, bitirdik yarışı. Evet, 22.920'de dolar kazandık. Ve yeni araba Skyline'ı açıyoruz. Hadi bakalım. Skyline'ı açıyoruz. Kuşçuk. <laughs> Pardon. Ve yes, Skyline.
Ey kanka.
Hı.
Bak neyi açtım, bak bak. Paul Walker.
Vay canına.
Walker abinin aracını Rahmetli Walker abinin arabasını açtık.
Rahmetli Volker abinin.
Arabam şekil, önümden çekil ulan.
Sen hiç uçak kornası duydun mu?
Uçak kornası diye bir şey yoktur kanka. Yalan o. Yalan o.
Ben duydum. Böyle.
Montaj bu.
Dese de.
Montaj tabi.
Beni duydun böyle ya. Böyle bir uçak kornası.
Hayır kuşçuklar, bu Zeka'nın kanalındaki bir video ve tamamıyla montaj. Tamam mı? Bu arada Zeka'nın kanalına abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aşağı kartlar koyarım ben yine. Oradan gidip abone olabilirsiniz ona da. Lan yine radar yedik.
Kanka ya. Kanka.
Ne?
Sen kimi dövüyorsun hergele? Hergele bana geçer.
Ya. Evet. Kuşçuklar.
Rezil oluyoruz. Kime hergele diyorsun lan? Gel bak. Sen
Videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bay bay.
Sevgiyle kalın. Bu arada uçak kornasını duymayanlar için
Uçak kornası diye bir şey yoktur. Evet, sevgiyle kalın.